Merhabalar, hoş geldiniz. Reader at Work bir kitabımızın yetmiş dördüncü metnini çeviriyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu da önümüzdeki cuma günü paylaşacağım. Haftada iki gün kanalda herkese video paylaşıyorum. Ancak katıldan üye olan arkadaşlara da salı, çarşamba, perşembe video paylaşıyorum. Yani onlar toplamda haftada beş video, her gün bir video e, izlemiş oluyorlar. Bugünkü videomuzda yetmiş dördüncü metni ele alacağız. yetmiş dördüncü metinde yine yetmiş üçüncü metinle alakalı bir konuda elektrikli araçlarda kullanılan polimer bataryaları e, bu videoda inceleyeceğiz. There is an interest in developing electric cars for two reasons. There is vardır. Bir ilgi vardır. Nerede? İlgi, interest in X. X'te olan ilgi. Gelişen elektrik araçlarında iki adet sebep vardır. Nedir bunlar? One reason is that there is only a certain amount of fuel in the world. One reason is that bir sebep şudur ki, is that şudur. There is only sadece a certain amount of fuel. Belli bir miktarda yakıt vardır. In the world, dünyada. And it will eventually finish. Ve o nihayetinde, sonunda bitecektir. Another is that, diğeri ise şudur. Neyin diğeri? Birincisi buydu. One reason. İkincisi de another reason. Diğer bir sebep ise is that şudur ki electric cars will not cause air pollution. Elektrikli arabalar hava kirliliğine sebep olmayacağıdır. Yani diyor, the air will be clean. Hava temiz kalacak. Why aren't there electric cars on the road then? O halde diyor, o zaman elektrikli araçlar niçin yollarda değillerdir? Although there are trucks, vans and other vehicles which run on electricity, the auto industry cannot yet produce electric passenger cars in order to sell on the market. Although bağlacı olduğundan dolayı ne yapacağız? Şuradaki iki cümleyi birbirine bağlayacağız. Çevirirken önce bir burayı çevireceğiz. Sonra although bağlacını, sonra üçüncü cümleyi de buraya kadar olan kısım ise üçüncü cümle.
Tırlar, e, vanlar, bu panel van araçlar ve diğer araçlar ne yapan? E, elektrikle çalışan diğer araçlar var olmasına rağmen e, otomobil endüstrisi henüz elektrikli yolcu taşıyan araçları e, piyasada satmak için e, üretmedi. This is because of the batteries in the cars today. Çünkü e, araçlardaki bunun sebebi bugün araçlardaki bataryalardır. E, yani pillerdir. Bunun sebebi, this is because of. Bunun sebebi nedir? Araçlardaki pillerdir. These are lead acid batteries and they do not provide the necessary power for an electric car. Onlar kurşun asitli bataryalardı ve e, they do not provide, onlar desteklemedi gerekli gücü bir elektrikli araç için. In other words, bir başka ifade şekliyle söylersek, yani bir başka şekilde, bir başka sözlerle ifade ettiğimizde bu konuyu, the car cannot go a long distance with such a battery. Araç gidemez. Uzun bir mesafe böylesi bir bataryayla uzun bir mesafe gidemez. Besides, bunun yanı sıra you must replace it in time ve sen onu zamanında yerleştirmelisin. Most engineers, pek çok mühendis, believe that, inanıyor ki the lead acid battery, bu e, kurşun piller, is too heavy, çok ağırdır, and too expensive, ve çok pahalıdır. Therefore, bundan dolayı scientists, bilim adamları, have developed, geliştirdi, another type of battery, başka bir batarya türünü. This development may now be the first important step. Bu gelişme ilk önemli adım e, olabilir şimdi. In the mass production of electric automobiles. Elektrikli otomobillerin e, işte yoğun üretiminde ilk adım olabilir. The new type is a conductive polymer battery. Bu yeni tür nedir? Bir iletken, geçirgen e, bir e, polimer bataryasıdır. It is made of a material which is similar to plastic.
Plastiğe benzeyen bir materyalden yapılır. However, ancak it, o, yani bu e, geçirgen batarya has a metallic appearance, metal bir görünüme sahiptir. And the ability to conduct ve yönetime e, kabiliyetine sahiptir elektriği. The new plastic battery is three times stronger than the ordinary car battery. Yeni plastik batarya üç kat üç kat kez daha güçlüdür normal bir araç bataryasından. And weigh less than five kilograms ve beş kilogramdan daha az gelir. beş kilogram daha az gelir yani bir öncekine göre. In addition, ek olarak ayrıca car builders, araç inşa edicileri can form it, onu şekillendirebilir into any shape, herhangi bir şekle koyabilir. It dediği ne? O ne? Yani bu e, plastik batarya. This means you can place the battery anywhere in the car. This, bu şu anlama gelir. Yani bu şekillendirme işi, this demek şekillendirme işi demek. Ee, sen e, bataryayı herhangi bir yere araçta yerleştirebilirsin anlamına gelir. For example, örneğin under the roof, tavanın altına, behind the door panels, kapı panellerinin arkasına, or even under the seat, hatta koltukların altına. Besides its capacity to take various shapes, farklı şekiller alabilme kapasitesinin yanı sıra it is also cheap because, çünkü o o ayrıca ucuzdur. Çünkü neyden dolayı? Because of'ten dolayı the polymers used, polimer kullanıldığı için. Yani şöyle diyeceğiz, farklı şekiller alabilmesinin yanı sıra o ucuzdur. Polimer kullanıldığı için. Several types of conductive polymer batteries are ready to be tested. Pek çok e, iletken polimer bataryaları are ready, e, hazırdır. Neye? Test edilmeye hazırdır. One disadvantage is that the polymer battery can be toxic. It can even kill people. Bir dezavantajı is that şudur ki polimer batarya zehirli olabilir. Hatta o insanları öldürebilir. Therefore, bundan dolayı it must be insulated well. O ne yapılmıştır? İyi bir şekilde izole edilip yalıtıl, yalıtılmak zorundadır.
Many researchers agree that it is important to solve the energy problem. Pek çok araştırmacı onun e, enerji problemini çözmek için önemli olduğu üzerine aynı fikirdedirler. So bundan dolayı e, iletken polimer bataryası önemli e, bir ilk adım olabilir elektrik araç gelişiminde. They, onlar believe that, onlar inandı ki böylesi araçlar will replace, yerini alacak, the ones, birilerinin, which we use today, bizim bugün kullandığımız birilerinin yerini alacak. Buradaki vehicle kelimesini yazmak istememiş, one yazmış. Vehicle eşittir one. Araçların, bugün kullandığımız araçların yerini alacak. Parçamızı bu şekilde hızlıca okuyup çevirdik. Şimdi sorularına bakalım. Altıncı satırdaki van dediği a van is kind of vehicle, bir tür araç türü. Toxic ne demekti? A toxic material can kill people. İnsanları öldürebilir zehirli materyaller. İkinci satırdaki it fuel yakıta gidiyor. Üçüncü satırdaki another, another, one another demişti. One buradaydı. Another da hemen buradaydı. Reason'a gidiyor. on yedinci satırdaki it kime gidiyor? Yeni tip polimer bataryaya gidiyor. yirminci satırdaki this araç e, yapıcılarının onu herhangi bir şekle sokabilmelerine gidiyordu. otuzuncu satırdaki one da vehicle'a gidiyor diye en son söylemiştim. Because of lead acid batteries, bu kurşun asit işte bataryalardan dolayı electric passengers car are not common today. Bugün yaygın değildir diyeceğiz. There are, burayı okuduk. iki. Which of the following is property of conductive polymer battery? Hangi e, iletken bir polimer bataryanın bir özelliğidir? Aşağıda gelenlerden hangisi? Bakar, bakıyoruz. Tabii ki de plastik bir maddeden yapılmış olması doğru cevap olacaktı. Write three of the disadvantages of the lead acid battery. üç tane dezavantajını yazacağız bu bataryaların. Ne yapar? It does not provide the necessary power of an electric car. Bir elektrikli ara aracın gücünü desteklemez. Ee, onu zamanında yerini değiştirmen gerekir. Yani çabuk bitiyor herhalde. Değiştirmek gerekir sürekli. It is too heavy. O çok ağırdır. Üç tane avantaj yaz. Bu <clears throat> diğer tanıttığı Ee, iletkenli polimer bataryanın. Birincisi üç kat daha güçlüdür normal bir bataryadan. İkincisi beş kilo daha hafiftir. Ee, ve daha ucuzdur çünkü o polimerden yapılmıştır şeklinde. İkinci sorumuzda bu şekilde yapacaktık. Ee, yetmiş dördüncü metnimiz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.